Enfes Mutfak kanalımdan bugün herkese merhabalar. Herkesin artık evde kolaylıkla yapabileceği bir baklava tarifim var. Çıtır çıtır kat kat. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine 1 çay bardağı oda ısısındaki suyu ve yarım çay bardağı sıvı yağı alıyorum. 2 adet orta boy yumurtayı ekliyorum. Yumurtalarınız büyük boy ise bir tane ekleyebilirsiniz. 1 çay bardağı oda ısısındaki yoğurdu da ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karbonat ekliyorum. Yoğurdun üzerine ekliyorum özellikle. Daha sonrasında 1 yemek kaşığı kadar limonu sıkıyorum suyunu. Bu şekilde karbonat aktifleşiyor, yoğurdun üzerinde köpük köpük oluyor. 1 paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu tarifte kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 mililitredir. Su bardağı ölçüsü ise klasik 200 mililitredir. Malzemeleri karıştırdıktan sonra un ilavesine geçiyorum. Unu her zaman olduğu gibi mutlaka ama mutlaka kontrollü olarak ekleyelim. Farklılık gösterecektir kesinlikle. Ben 3 su bardağı kadar un kullandım. Kullanmış olduğumuz unu iyi seçmeliyiz. Özellikle baklavalık ve böreklik un kullanalım mümkünse. Bakın hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde olmalı. Asla ele yapışmayan ama pamuk gibi yumuşacık bir hamur olmalı. Güzel sonuç alabilmeniz için her detayı özellikle gösterdim. Hemen yoğurmuş olduğum hamuru parçalara kesiyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar kesmem gerekiyor. Toplamda 40 adet beze hazırlıyorum. 40 adet dediğime bakmayın, gözünüz korkmasın. Sadece 4 sefer merdane ile açarak koca bir tepsi el açması ev yapımı cevizli kat kat çıtır çıtır baklava elde etmiş oluyoruz. Hemen kesmiş olduğum küçük parçaları olabildiğince eşit boyutlarda ayarlamaya çalışarak güzelce yuvarlıyorum. Düzgün bir beze haline getirip hazır ediyorum. Kesinlikle cevizden daha büyük olmamalı bezeler.
Hemen hamuru açarken kullanacağım karışımı hazırlıyorum. Bunun için bir paket nişastayı geniş bir kabın içerisine alıyorum. İçerisine bir paket kabartma tozunu boşaltıp karıştırıyorum. Benim elimde mısır nişastası vardı, onu kullandım. Buğday veya mısır fark etmez. Şimdi nişasta ve kabartma tozu karışımının içerisine hazırlamış olduğum 40 adet ceviz büyüklüğündeki bezelerden alarak güzelce nişastaya buluyorum. Daha sonrasında içerisinden alıyorum. Nişastaya bulamış olduğum bezeleri çay tabağından bir tık daha büyük olacak şekilde açıyorum. 40 bezenin hepsini aşağı yukarı aynı boyutlarda olacak kadar açıp hazır edip kenara alıyorum. Bu kadar incelikte ve büyüklükte olması yeterli benim için. Vermiş olduğum, anlatmış olduğum tüm detayları ve püf noktalara uymuş olduğunuz takdirde inanın ki sizler de çok güzel sonuç elde edeceksiniz. 40 adet hamurun hepsini açtım. Hemen bir tane tepsinin tabanına nişasta serpiştiriyorum. Daha sonrasında 4 tane grup hazırlıyorum. Onarlı olacak şekilde 4 grup elde ediyorum. Bunun için her hamurun yüzeyine bir yemek kaşığı kadar nişasta ve kabartma tozu karışımından serpiştirip üst üste dizip tamamlıyorum. Bazı tariflerde nişasta ve un karışımı kullanılıyor fakat üst üste açacağımız için bu tarifte asla nişastaya un karıştırmıyorum. Aksi takdirde baklavamız piştiğinde hamurumsu olacaktır. Dörtlü grubu elde ettikten sonra üzerine poşet kapatıp bu şekilde oda ısısında yaklaşık 20 dakika veya 30 dakika dinlenmeye bıraktım. Hemen bu esnada şerbeti ocağa alıyorum. 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı suyu tencereye aldım. Küçük bir dilim limonun suyunu sıkıp içerisine attım. Karıştırıyorum. Ocağa alıyorum. İlk etapta kaynarken biraz yüksek ateşte tutuyorum. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 20-25 dakika kısık ateşte kıvam alana dek pişiriyorum.
Kaynayan şerbeti kıvamına geldikten sonra kenara aldım soğuması için. Şimdi hamuru açmaya başlıyorum. Dinlenmiş olan onarlı bir grubu aldım. Açma işlemine başlıyorum. İlk etapta elim ile kenarlarına bastırarak tüm hamurların eşit boyutlarda açılabilmesi için birazcık büyütüyorum. Daha sonrasında oklava veya merdane ile açalım. Kullanacağınız tepsinin boyutuna göre açmamız gerekiyor. Zaten bezeler çok küçük olduğu için açtığımızda incecik olacaktır. Bu yüzden çok fazla büyük bir boyut da değil, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Benim gibi dilerseniz böyle mini minnacık bir oklava ile veya merdane ile açabilirsiniz. Kullanmış olduğum tepsinin ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Malzeme listesini de yine yazılı ve ölçülü olarak da videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bu kadar büyüklükte ve incelikte açmış olmam yeterli benim için. Bakın bu şekilde bazı katlara ayrılıyor. Bazı katları yapışmış olabilir. Hiç sorun değil. Zaten tek tek ayırmaya uğraşmıyoruz. Bu şekilde 10 adet hamuru açıp 10 adet olacak şekilde tepsinin üzerine alıyorum. Tüm tariflerimde mümkün olduğunca bütün detayları, bütün püf noktaları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında yine de belirtebilirsiniz. Oradan da mümkün olduğunca herkese dönmeye çalışıyorum. İlk açıp koymuş olduğum onlu grubun üzerine gördüğünüz gibi bolca sıvı yağ gezdiriyorum. İsterseniz tereyağı eritip tereyağı da gezdirebilirsiniz. Daha sonrasında 400 gram iri kıyım olarak çekmiş olduğum cevizden birazcık serpiştiriyorum. Toplamda 3 kata ceviz ekleyeceğim ben. İstediğiniz katlara ekleyebilirsiniz. İlk katmanı bitirdikten sonra hemen ikinci gruba geçiyorum. Yine ikinci grubu da aynı şekilde açıyorum. Artık bu aşamada açarken nişasta kullanmıyorum. Hamuru üst üste koyarken ki serpmiş olduğumuz nişasta yeterli.
4 grubu da bu şekilde sırayla açıp ara katmanlarını yağlayıp cevizi serpiştirip ve üst üste sererek tepsiyi tamamlayıp bitirmem gerekiyor. Kesinlikle doğru yöntemlerle yapıldığında ve püf noktalarına dikkat edildiğinde asla piştiğinde içi hamur olmayacaktır. Göreceksiniz çıtır çıtır ve her katı sayılan baklava olacaktır. İkinci katmanda yine aynı şekilde açtım. Bakın bu da yine incecik açılmış 10 katlı bir hamurdan bir tanesi. Tekrar bunu da tepsinin üzerine seriyorum. Normal tek tek açmakla inanın hiç uğraşmayın. Ben de kendime dedim ki yıllarca boşa uğraşmışım. Bu yöntemi denedikten sonra gördüm ki püf noktalarına uyulduğunda gayet de güzel bir baklava ortaya çıkıyor. Bu ara katmanlarına yağı neden sürdüğümü soracak olursanız hamurların birbirine yapışmaması için, çok katlı bir şekilde birbirine yapışmaması için ve yağın da etkisiyle piştiğinde ara katmanın açılması için. Toplamda söylediğim gibi 3 katta iç malzeme kullandım. Dilerseniz ceviz yerine fındık fıstık da kullanabilirsiniz. Veya bol bol döküp sadece 2 katta da tercih edebilirsiniz. Videonun çok uzamaması için çoğu kısmını kestim. Şimdi sonuncu katmanı da eklemiş oldum. Sonuncu katmanı ekledikten sonra hamurun kenarlarını düzelttim. Daha sonrasında istediğiniz büyüklükte ve şekilde dilimleyebilirsiniz. Tarifimi faydalı bulduysanız daha çok faydalanmasını, yararlanmasını istediğiniz sevdikleriniz varsa aşağıdaki paylaş kısmından paylaşabilirsiniz. Herkesin işini görmesini, faydalanmasını isterim gerçekten. Hazır Ramazan'da yaklaşıyorken bu tarifi mutlaka kaydedin. Mutlaka işinize yarayacaktır Ramazan'da.
Dilimleme işleminden sonra üzerine bolca sıvı yağ gezdiriyorum. Ben toplamda 1 su bardağı dolu dolu olacak şekilde sıvı yağ gezdirdim. İsterseniz tereyağı eritip köpüğünü alıp suyunu alıp tereyağı da dökebilirsiniz. Fakat bizim evde tatlılarda tereyağı pek tercih edilmediği için ben sıvı yağ ekliyorum. Yağı kesinlikle az kullanmayalım. Piştiğinde ara katların açılmasını engeller. Bakın bu şekilde yağın üzerine çıkması lazım hamurların. Şimdi 150 derecelik ısınmış alt üst ayarı açık fırına gönderiyorum. Bu şekilde altı da üstü de nar gibi kızardı, fırından aldım. Benim fırınımda toplamda 1 saatte pişti. 1 saatten aşağıda pişmemeli kesinlikle bir baklava. Aksi takdirde içerisi çiğ kalır. Tatlı fırından çıktıktan sonra 10 dakika bekledim. Oda ısısına gelmiş olan şerbetin hepsini üzerine gezdirdim. İlk etapta şerbet gözünüze çok gelebilir ama bir gece dinlendirin, tamamen çekmiş olacaktır. Üzerine Antep fıstığı tozu ile süsledim. İstediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Tabii ben ertesi günü beklemedim. Güneş ışığını kaçırmamak için hemen bir 15-20 dakika dinlendirdikten sonra servis aşamasını sizlerle paylaştım. Sizlere yakından net olacak şekilde katlarının nasıl tek tek sayılıp açıldığını ve nasıl üzerinin çıtır çıtır olduğunu göstermek istiyorum. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Burada çıtırtıyı duymanız için susmak istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ben sabırla anlattım. Umarım sizler de sabırla dinler, dener ve beğenirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Burada benimle kalın. Hoşça kalın.